Arkadaşlar, ilk öncelikle merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir tane YouTuber'ın bayrağını yaptım. Gördüğünüz gibi şu altta duruyor, çekiyorum yazıyor kendisi. Dört tane kenarında gri var. Bir tanesi yani dört tane de İsviçre bayrağında beyaz artı var ya. Kırmızı artı var. Önünde de böyle bir ay ve yıldız var. Ben ancak bu kadar yapabildim resimlerle. Yani benzedi mi bilmiyorum. <laughs> Benzememiş gibi duruyor ama böyle yapabildim. Bu kanalda abone olursanız sevinirim. Bunlar da bizim dostumuz. Tabii ki de bir tane daha dostumuz var. O kadar az değil. Bunların dostu da burada zaten konuluyor. Şu dostumuzu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi Tayfun ve Savaş Tuvo diye bir kanal var arkadaşlar. Hemen girelim. Yeni başlamış galiba YouTube'a ama yine de bizim kankamızdır. Video çekecektik, çekemedik. Tayfun ve Savaş Tuvo. Ya, Tao yazdım yanlışlıkla. Ama yine de çıktı. Gördüğünüz gibi on abone, bu arkadaşımızı da yükseltirsek sevinirim. Neyse yani güzel bayrak yapmıştım bence. O iki kanal bizim dostumuzdur. Onlara da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.